Aha girdim lan direkt.
Hadi canım, benim loading loot'ta lan hala.
Evet.
Doğdun mu?
Evet. Doğdum.
Aman dikkat et, oralarda ölme.
Pis yere atmış la hem de.
Yerleri şifreymiş bari adamlar.
Ateş ediyor yanımda biri. Üstümde hemen.
Geliyorum. Geliyorum. Awaiting session start. Girdim. Neredesin?
Sen neredesin? Benim yanımda değilsin.
Çok boktan bir yerde atmış.
Benim yanımda değilsin.
Çok bok.
Nerede olduğunu tarif et bana.
Şu an etrafımda böyle şeyler var. Hani nasıl desem bir lobi gibi bir yerdeyim lan. Merdiven var sağ tarafımda.
Bir dakika bakınıyorum etrafıma. Beni vurma, tanıyorsun değil mi?
Seni hiçbir yerde görmüyorum.
Seni arıyorum.
Ateş eden birisi var. Duyuyor musun?
Evet, duyuyorum onları. Ben de merdivendeyim. Lobide misin sen?
Lobinin orada bir tane merdiven var hemen.
Abi şeyde buluşalım.
Merdivenin orada mavi bir kapı.
Azat Azat ilerle. Bizim normal yer var ya.
He.
Asansör. Orada buluşalım, ben ilerliyorum. Okey.
Tamam.
Çalıştı, dikkat et. İlerliyorum.
Ha, koşan var.
Ben koşuyorum. Duyuyor musun beni?
Dur dur.
Bak koşuyorum hala. Durdum.
Ha bu lan, bu beni öldürüyor.
Öldür öldür.
Öldürdü.
Öldürdün mü? Tamam.
Öldürdü beni. Ben sen sandım ya. Sibel, ben bunlara e-mail'den ana avrat sövmeye gidiyorum abi.
<laughs> Tamam.
Lan lab oynamayalı o kadar zaman oldu ki nereden çalıştırıyorduk ya? Şunları alayım da lazım olur, içerim yerim. Adam sesi alıyorum gerçi bir yerden ama.
Yanlış hatırlamıyorsam şurası asansöre çıkması lazım. Yanlış hatırlıyorum, burası değil. Arkamda kalıyor o zaman. Şurası olması lazım. Parking gate çalıştırılmış. Okey, bizim burası, geldim. Neredeydi lan bu triggerlama yeri?
Şu muydu? Neredeydi lan? Da açmışlar mı ki? Büyük ihtimalle açılmış. Evet. Büyük ihtimalle açılmış. Şu olması lazım. Büyük ihtimalle açmışlar. O zaman pusuyordu İbnenin çocuğu.
Kim Sibel?
Adam. Aç yayınımı izle.
İzleyeyim.
Yeri değiştirilmediyse.
Neyi arıyorsun tam olarak?
Ben çalıştırmayı, elektriği.
Arkanı dön göstereyim kanka.
Yok yok, oradan geldim oradan. Açılmış büyük ihtimalle. Denedim çünkü yazı gelmiyor. Aynen bak kapı kapalı. Oraya bir flash denemesi attı. Kapıyı açıp tüymüş oradan göt. Şuradaydı değil mi? Elektrik aynen. Bak. Evet, diğerini çalıştırmış.
Hadi değiştirmişler ha.
Yok yok yok, çalıştırmış. İkinci elektriği açtım. İlkini açmış. Koşan var benim elektriği açtığım yerden. Gelecek bana doğru. Da var. Arkadan da gelecek. Şu kapı. Tamam dur bakayım.
Yeni yerler eklenmiş ha.
Yo, burası vardı. Biz kullanmıyorduk sadece. Ama aşağının herhangi bir yere açıldığını bilmiyordum. Açılmıyormuş keza. Bekleyeceğim burada biraz. Sanki korku treni amına koyayım.
Sanki korku trenindeyim. <laughs>
Sanki korku trenindeyim. <laughs>
Burası açılmıyor değil mi? Aynen.
Ne yapıyor bu kekolar ya? Hiç ses de yok. Herkes pusuyor mu benim gibi acaba? Lan ben ne zamandır oynamıyorum. Hadi neyse de. 20 dakika kaldı. Ya burada ben boş olduğuna inanmıyorum buranın ya. Mutlaka biri vardır. Bekliyor götoş sadece. Bak duydun değil mi? Bak.
Yok kanka. Bende pek iyi duyulmuyor uzaktan gelen sesler. Oradan mı aldın?
Hı hı. Amınıza koyarım ya. Ben aktif oynayacağım. Sokayım item bebeleri ya. Ben o kapıyı kapamıştım diye hatırlıyorum solumdaki.
Ben de öyle hatırlıyorum Tüfel.
Çer çöp şeyler verip duruyor amına koyayım. Ya burası da açılmıyor, evet doğru. Dur bakayım bir üst kata çıkacağım. Orası ölüm yuvasıdır zaten de. Çok merak ediyorum. Botlar nerede? Adam nerede? Adam var burada. Burada yılanlayan birisi var ya. Yok imkanı yok, o kadar uzaktaki sesi alamam ben çünkü.
Ben de aldım sesi biliyor musun?
Kapı açıldı. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Hiç adam vuramadın değil mi Tüben?
Yok yok, çıkmadı ki hiç kimse vurayım.
Çok kötü ya. Aha buradaydım.
Böyle
Tübel buradaydım. Bak ilerle ilerle ilerle. Ciddi olamazsın. Sağ yap bak. Buradan sağa gireceksin.
abi seni burada ölüm yuvasına çevirirler burayı ya.
Tam bak tam burada doğdum. Tam olduğun noktada doğdum. Bak ilerle ilerle bak sağ, oradan ilerle. Aynen. Şimdi soldan ilerle. Öyle değil kanka.
Bir dakika bir dakika, biliyorum biliyorum. Öyle lamp diye de iş yapamam. Çatışma bölgesi orası.
Kırman lazım belki camı. İşte bak karşındaki tünel var ya.
Şurası değil mi? Top.
Hayır, hayır orası değil kanka. Oraya gitmedim ben.
Adam.
Kaç.
Bir dakika. Bot da o bence ya.
Ben de öyle düşündüm.
Ya lootlayacağım, lootlayıp çıkacağım çünkü çok... Bir dakika.
Benim cesedin oraya git belki pusuyordur adam.
Scav, scav. Sonunda bir scav buldum ya. Aa bak diğeri de geliyor.
Bir tane daha var.
Üstümde dur dur dur.
Evet.
Bak bu oyuncu.
Bu oyuncu evet.
Все, патроны кончились!
Merdivende. Merdivenden indi kanka galiba.
Sağlı sollu.
Sakın öleyim deme. Sağdan da ses geldi doğru.
<laughs> Kapı açılıyormuş. Gel gel. Gel amın oğlu gel. Bak duymuyorum ben seni.
Helal sana lan.
Amın düdüğü. Mermi şeyim kalmamış. O adamın orada güzel loot'u var da. Piçin. Bir dakika.
Soldaki orospu çocuğu sıkıştırıyor.
Bir ses ol. Aha bak oyuncu. Gittiğim yeri hatırlıyorsun değil mi? Buranın solunda gerçi de sen de bir aklında tut. Ben bazen unutabiliyorum.
Tamam tamam.
Mermi dolduralım.
Güzel vurdum bu arada.
Eyvallah. Vallahi kapı açıldı.
Geldi.
Işık mı tuttu birisi sanki buraya?
Evet.
Снайпер, гар! Внимание, снайпер! Вражеский снайпер!
Sıçarım ağzına senin amcık karı gibi oynuyor ya. Dur. Selam ver babaya. Ben biliyorum başıma gelecekler. O loot'a yattığım an sıçacak ağzıma ibne.
Dayı.
Bu nasıl oyuncu değil ya?
Scav kanka.
Bak.
Boş ver 10K discardla. Tabancayı al, tabancayı al.
Bir dakika. Abi birinin yılanladığına o kadar eminim ki rahat vermiyor bak o ibne bana. Bak ses yaptı.
Bak evet.
Biliyorum abi, biliyorum ya. Avrupalı değil mi? Fıtratlarını biliyorum ben bunların da. Beni şurası çok korkutuyor.
Benim de şimdi baktığın yer korkutuyordu. Oradan aldım çekti çünkü. Acele et. Çok çok yakın. Sibel.
Hı.
Seni paniğe vermek istemem ama suyun sıfırda.
Doğru diyorsun.
Hemen kaç.
Bir dakika. <laughs> Senin amına koymaya geliyorum amcık.
Aha, birden fazlalar bunlar.
Al işte.
O ne lan?